Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Altın Macerası YouTube kanalının hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Aydemir. Bu duyuruyu size çekiliş hakkında yapmak istiyorum. 1000 aboneye ulaştığımız zaman sizlere çekiliş yapacağız demiştik. 1000 aboneyi geçtik sizlerin sayesinde. Şimdi çekilişin kuralları hakkında bilgi vereceğim. Çekilişe katılmak için YouTube hesabından ve açıklama kısmında belirttiğim Instagram hesaplarından bizi takip etmeniz gerekmektedir. Bu çekiliş daha bir başlangıç. Daha 1000 abone olduk ve yükseliyoruz yavaş yavaş. 10.000 abonede sürpriz bir çekiliş yapacağız. İlerleyen zamanlarda yine işte çeşitli çekilişler yapacağız. Çekilişe katılmanın şartları zaten aşağıda açıklama kısmında da yazacak. Onlara da bakarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.